Öncelikle kışın zorlu şartlarından, yazın iklimlerle alakalı sıcak hava koşullarından çıkan araçların kışa girerken, kış zorlu bir şart, zorlu ortama girecek. Bir önceden bir bakım yapılması gerekiyor. Kış bakımı mutlaka yapılması gerekiyor. Bunların en başında kış lastiklerimiz var biliyorsunuz. İşte ondan sonra akünün, motorun kontrol edilmesi durumu var. Antifriz ve cam sularının kontrol edilmesi, takip edilmesi, fren ve debriyaj sisteminin kontrol edilmesi, sileceklerin bakımları gibi çeşitli aydınlatma sistemlerinin bakılması, klima, kalorifer ısıtma, soğutma sistemlerinin yapılması gibi bazı bakımlar var. Bunların elden geçmesi gerekiyor. Kışın zorlu şartlarında mağduriyet yaşamamak, sıkıntı, sorun yaşamamak için. Dediğimiz gibi en başta kış lastikleri demiştik. Şimdi kış lastiklerinin yapısı gereği profil dişleriyle alakalı yol tutuş seviyeleri daha üst seviyede olacak. Hava sıcakları 7 derecenin altında düştüğü için yol tutuşu daha üst seviyede olacak. Eğer yaz lastiğiyle girmeye kalkarsanız kışa, yapısı gereği, hamuru gereği fazla aşınma durumu söz konusu olacak. Artı kayma riski yaşayabileceğiz, tutunamama riski yaşayabileceğiz.